Bugünün yıldız falına hoş geldiniz. İyi günler dilerim. Bugün çok az çabayla bile beklediğinizden çok daha fazla yol alacaksınız. Bu aralar yol seçeneğiniz epey fazla. Birinde trafik yoğun olsa bile iki blok ötede rahatça kullanabileceğiniz bir bakıcı cadde olacak. Yakında ehir düğüne ulayıp biraz soluklanacak zamanınız olacak. Önemli olan daima hareket halinde olmak. Motorunuz çalışırken olduğunuz yerde saymayın. Aksi takdirde bir santim bile yol almak sizin benzininizi tüketirsiniz. Akburç yorumları. otuz Ocak o anda sizin için anslı bir dönemdesiniz. Yaşamınızda gerekli değişiklikleri yapmak için ihtiyaç duyduğunuz enerjiyi ve coşkuyu kendinizde bulacaksınız. Yapılacak çok var ama görevinizin başındasınız. İlk adımlarınız ilişkilerine odaklanmak olacak. Sevdikleriniz, mesleki barilerinizle ilgilenmiyorlar. Onlar sizinle daha fazla zaman geçirmek istiyorlar ve belki de buna ihtiyaçlar ihtiyaçlar var. Hayatınızı daha fazla dengede tutmak için elinizden geleni yapın. Y ve kariyer burç yorumları. otuz Ocak bugün dikkat etmek ve yeniden yaratmak için hevesli hissedebilirsiniz. Bazen yerinizde sessizce ilerlemek için spotiğinden kaçındığınız için memnuniyet duyarsınız. Ama şimdi biraz takdire ihtiyacın olduğunu fark edebilirsiniz. Son zamanlarda çok çalıştınız, pek çok farklı sorumlulukla ilgileniyorsunuz ve takdir edilmek istiyorsunuz. Kendinizi daha dinamik bir şekilde sunmaktan korkmayın. Liderlik tavrınızı üstlenin ve sorumlu olduğunuzu netleştirin. Maddi durum burç yorumları. otuz Ocak bugün, uzun zamandır haber alamadığınız bir arkadaşınızdan sürpriz bir telefon ve e-mail alabilirsiniz. Bu sizi mutlu edecek çünkü arkadaşınızı merak ediyordunuz. Ye konusunda bazı değişiklikler yağmur olabilir fakat sizin için olan şey yeni fırsatlardan da bahsedebilir. Söylediklerini bir dinleyin, dönün ve birkaç gün içerisinde karar verin. Yeni yağım burç yorumları. otuz Ocak günün bütün meselelerini anlamlandırmaya ve çözmeye çalışırsan karinarisiyle karı karıya kalacaksın. Tek başına üstesinden gelemeyeceğin kadar çok şey var. O yüzden deneme bile. Eğer bir düğümü çözersen ipin devamında baka bir düğüm olduğuna tanık olabilirsin. O yüzden en iyisi o anda yumayı hareket ettirmemek olacaktır. Bugün ikna kabiliyetin zirve yapmı görünüyor. O yüzden de yeni bir projeye bağlamak veya zam talep etmek için uygun bir gün. Barilerin yenilik kazanma arzun öğretin peninden gitmeni zorunlu kılıyor. Eğer ihtiyacın olan neyi tanıtımsa bari olabileceğin bir gündesin. Gözlem yeteneklerim yoğun bakalarının hislerini kestirme gücün gibi. Bugün geleyim ve yükselmeye açısından kesinlikle güzel bir gün. Kişisel yaşamınızı radikal anlamda etki edecek evlilik, boğanma gibi konular gündeme gelebilir. Ev, kariyer, yağmalarınızı toparlama ya da değiştirme kararı alabilir. Bu alanlarda köklü dilimler yapmak isteyebilirsiniz. Sorumluluklarınızın bilincinde hareket etmelisiniz. Hem kendi hem ailenizin sağlığına dikkat edin. otuz Ocak iki bin yirmi bir Cuma yorumu. Bugün daha aktif yaklaşımlar ortaya koyacak ve gelişmeler üzerinde daha etkin davranmalar ortaya koyacaksınız. Etkin enerjiler alıyorsunuz ve bundan da doğru anlamda yarar sağlama şansınız var. Mantığa yatkın olmayan her ne varsa ondan uzak durmalısınız. İçinde bulunduğunuz durum karmaşıklık gösterecek olsa daha üstesinden gelebileceksiniz. Sorunlar karşısında da dayanma gücünüz yüksek. Bundan istediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Boğa burcu günlük yorumu. Ak iyilikler. Boğa burcu bugün ak iyilikler yorumu. Ak ve iyilik hayatınızda bugün kolaylıkla atlatabileceğiniz ufak tefek sorunlarla karşılaşacaksınız. Davranışlarınız konusunda temkinli olmaya bağırdığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Elinizden gelenin en iyisini yapmalı ve iyisini yapmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumu tamamen kontrol altına almaya çalışın. Boğa burcu günlük yorumu. Kariyere ve kariyer hayatınızda bugün daha anlayılabilir adımlar atmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece her ayın daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Amaçlarınızın diyenda hareket etmemeye çalışın. Boğa burcu günlük yorumu maddi durum. Boğa burcu günlük maddi yorum. Bugün finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Konular üzerinde etkinlik göstermenin yollarını aramalısınız. Konular diyiklik gösterecek olsa da ayak uydurabileceksiniz. Ak hayatınız hakkında önemli kararlara varmadan önce iyice düşündüğünüzden emin olun. Finansal durumunuzu riske sokacak adımlar atmaktan kaçının. Hayatınızın bazı değişikliklere ihtiyacı olduğunu düşünüyorsunuz. Dolunay sonrasında ailenizde güçlü ki ya da geçmişten tercihiniz güçlü ve baskıcı etkiler yapmak istediklerinizin, hedeflerinizin önünde durabilir. Gerçekten istedikleriniz için bugün her zamankinden daha çok dirayet, kararlılık göstermeniz